Evet, merhabalar arkadaşlar. Yine haftaya hızlı bir giriş yaptık. Bugün genç bir kardeşimize fissür yapıyoruz. Bundan sonra bir fissürektomi yapacağız. Klasik olarak tuvalet alışkanlığının olmayışı bu işte veya kötü oluşu, nasıl tuvaleti yapacağınızı bilememek fissürün ana nedeni biliyorsunuz. O yüzden eğitim şart. İyi bir tuvalet eğitimi. Kabızlık videolarımızı izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Evet. Evet, merhabalar. Bugün bir stenoz yapıyoruz. Hastamız anal fissür hastasıymış aslında ama e, ligaşürle hemoroidektomi yapılmış. Yani bu damar mühürleme dediğimiz yöntemle. Sonra tabii fissürleri gelişmiş üstüne. İki sefer de makat kası kesilme, yani lis ameliyatı olmuş ama fissürler durduğu için hastamız uzun yıllardır eziyet çeken bir hasta. İki yerden striktürü var. Hem çift fissürü var. Bir de lis yapılan yerden striktürü var. Hepsine şimdi anoplasti yapacağız. İnşallah da mukozal flap yapacağız. Eğer bu esnada yapabilirsek sfinkteroplastisini de yapacağız. Makat kasını da tamir edeceğiz, o kesilen makat kasını. Görüşürüz bir başka videoda. Tamam. Evet arkadaşlar, merhabalar. Klasik başlangıcımızı yaptık yine. Bugünkü hastamız Kırklareli'nden. Orada lazerle bir hemoroid ameliyatı olmuş. Daha doğrusu hemoroid demiş ama fissür olduğu da ameliyatta görülmüş zannediyorum. Sadece fissür olduğu için, daha doğrusu fissür de olduğu için fissürün bekçi memesi çıkartılmış. E, lazerle de hemoroidleri yakılmış. Hastada yaklaşık üç yıldır tuvalete çıkamıyor. Sonra tabii Bir şeyin yok olmuş vesaire vesaire. Hasta da doktoruna ulaşamamış. Bugün bize geldi. Tuşesi zorla yapılabilen, e, kısmen de hemoroidin yükseltmiş olmasına rağmen tabi darlık nedeniyle dışarıya çıkamadığı için arkada hep böyle bir dolgunluk, hep böyle bir tuvalet varmış hissi oluşturan bir anal stenoz vakası yapıyoruz. Hep söylüyoruz. Yani biz lazer darlığı yapmaktan bıkmıyoruz ama yapmayın. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar merhabalar. Bugün iki bin on yedi idi değil mi Cebrail?
Evet.
iki bin on yedide mukozal prolapsus nedeniyle ameliyat olmuş bir hasta. E, ameliyat ediyoruz. O ameliyatında veya sonra da olmuş olabilir. Ameliyatında fark edilmemiş olabilir. Sonra da olmuş olabilir. Çok geniş bir tabanda bir kronik anal fissürü var. Ve çıkarım onu. O fissür nedeniyle de tabii bir faydası olmamış yapılan ameliyatın. Üstüne darlık binmiş. Üzerine iki kez botoks yapılmış. Bir kez pardon, bir kez botoks yapılmış. Yine fayda etmemiş. Çünkü sesi duyuyorsunuz. Öyle kötü bir striktürü var ki invajinasyonu devam ediyor tabii normal olarak. İnvajinasyon devam ettiği için bize güzellik oldu. Biz bu striktürünü, darlığını mukozal fleple halledeceğiz inşallah. Evet arkadaşlar merhabalar. Bugün fistülektomi yapıyoruz. Arkadaşımız uzun yıllardır makat darlığı çekiyor ama semptomlarını hep başka şeylere yormuş. Ve tabii o fissür makat darlığı belli bir süre sonra da fistüle çevirmiş. Akıntı kaşıntı nedeniyle geldi. Esas şikayeti o diye geldi ama şikayetler yoğun tabii. Şu anda fistülektomisini yapıyoruz. Mukozektomisini yaptık. Nereye attık onu? Gitti. Evet. Mukozektomisini yaptık. Şu anda fistülektomisini yapıyoruz. Fistülektomiden sonra da flebimizi yapacağız ve bitireceğiz inşallah. Biraz işimiz var burada yalnız. Görüşmek üzere.